29 Kasım Cuma akşamından ETV Haber Merkezi'nin hazırladığı ana haber bülteninden mutlu akşamlar. Manisa'ya, Türkiye ve dünyaya dair gündem maddelerini bulabileceğiniz tek haber bülteni başlıyor. Değerli izleyenlerimiz, bugün Manisa'nın önemli bir konuğu vardı. AK Parti yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Manisa'yı ziyaret etti. ETV ekranlarında da canlı olarak yayınlanan o ziyaretten dikkat çeken açıklamaları getiriyoruz ekranlarınıza.
AK Parti Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz, 31 Mart 2024 tarihinde yapılan mahalli idareler seçim sonuçlarını değerlendirmek üzere Manisa'da partililerle buluştu. ETV'den canlı olarak yayınlanan toplantıda önemli açıklamalarda bulunan Yılmaz, önümüzdeki günlerde yapılacak olan AK Parti Manisa İl Başkanlığı Kongresi'ne Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılacağını ifade etti.
31 Mart 2024 seçimleri geride kaldı. Biz her seçimi çok önemli, sandıktan çıkan sonucu her seçimi önemseyen ve her seçimde de sandıktan çıkan sonucu en iyi şekilde okuyan bir siyasi hareketin mensuplarıyız. 2024 31 Mart seçimleri sonucundaki çıkan sandıktan çıkan sonucu da adeta önümüzdeki sürecin milletimizin bize yansıttığı bir talimat olarak görüyoruz ve öpüp başımızın üstüne koyuyoruz. Burada <clears throat> önümüzdeki süreçte hangi eksiklerimizi telafi ederek önümüzdeki süreçte koşar adım geleceğe doğru koşmamız gerektiğine dönük olan bir yol haritasını oluşturuyoruz. Bu yol haritasının gerekleri de işte bugün burada sizlerle beraber olduğumuz, şu anda yaptığımız çalışmada bu yol haritalarından bir tanesi. Pandemiyi takip eden süre içinde Ukrayna Savaşı, onu takip eden süre içerisinde 6 Şubat depremi, onu takip eden süre içerisinde hemen güneyimizde İsrail'in saldırıları, yani sadece Gazze'de olmakta kalmayıp Lübnan'a da, oradan da Suriye'ye de çıkarmaya ve daha doğrusu küresel bir savaşın Allah göstermesin tehlikeli sinyallerini verecek olan bir takım hamleler yapan İsrail'in yaptığı işler coğrafyamızda, ülkemizin içinde bulunduğu coğrafyada ülkemiz yönetiminin hassasiyetlerini giderek arttırdı. Bizler bunun bilincindeyiz ve bunun bilincinde yerel yönetimler olarak belediyelerimiz, Yani merkezi hükümetimiz gecesi gündüzü olmaksızın gece gündüz koşuyor ve bunun gereklerini yapıyor. Ama size çok samimi bir şey söyleyeceğim. Muhalefet bu hassasiyeti, dünyada olup biten bu olayların ülkemize yansıyan bu boyutunu, ekonomiden sosyal hayata kadar ve hayatın her kesitine kadar yansıyan bu biraz önce söylediğim olaylar dizisinin ülkemize yansıyan boyutunu adeta hiçe sayarak sorumsuzca, hatta sorumlu siyaset değil de sorunlu siyaset yaparak, hatta sorunlu siyaseti daha da bir adım daha öteleyerek, bir adım daha ileri geçerek eylemli siyasete döndürdüklerini görüyoruz. Bu eylemli siyaset de yeni moda oldu. İşte meclisin girişinde, komisyon çalışmalarının girişinde bir İçişleri Bakanımızı engellemeye çalışıyorlar. İşte ne bileyim ben atanan, siz söyleyin, kayyum atanan bir belediyeye giderek orada eylem yapıyorlar. Başka tür eylemlerle birlikte siyaseti sorunlu olmaktan da öteye çıkararak eylemli, eylem yapan, adeta daha çatışmalı bir ortama ülkenin içerisindeki suhuneti dönüştürmeye çalışan bir tavır içerisindeler. Bu da sorumsuzluk örneğinin bundan daha güzel bir ifadesi olamaz diye düşünüyorum.
Manisa'da Elektronik İlan Doğrulama Sistemi semineri gerçekleştirildi. Hep birlikte bu seminerde bakalım neler anlatmışlar, izliyoruz.
Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Odası, elektronik ilan doğrulama sistemi konusunda emlakçılara yönelik bir seminer gerçekleştirdi. Programa Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hasan Geriter, Manisa Ticaret İl Müdürü Serkan Karabacak, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Salihli Meslek Yüksekokulu Emlak Yönetimi Bölümü öğrencileri katıldı. Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Esnaf Odası Başkanı Bahattin Akyüz, emlakçılara seslendi. Seminerde Ticaret Bakanlığı İç Ticaret Genel Müdürlüğü Sektörel Ticaret ve Taşınır Rehni Daire Başkanı Erdem Karaman ve Ticaret Uzman Yardımcısı Oğuzhan Yavru sunum yaptı. Elektronik ilan doğrulama sistemi yetki doğrulama uygulamasında Manisa'nın pilot illerden biri olduğunu vurgulayan Akyüz, uygulamanın 1 Ocak 2025 tarihinde ülke genelinde hayata geçeceğini söyledi. Bu sistemin emlakçılar için çok önemli olduğunu, bundan dolayı da bu semineri düzenlediklerini dile getirdi. Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne çağrıda bulunan Başkan Akyüz, belediye bünyesinde Esnaf Dairesi Başkanlığı'nın kurulması istedi. Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hasan Geriter, dün kayıt dışıyla mücadele edilirken, bugün emlakçılık sektöründe belgelendirme sistemiyle çalışıldığını belirtti.
Geriter, bu sektörde teknolojinin yakından takip edilmesinin önemli olduğunu vurguladı. Başkan Akyüz, Ticaret Bakanlığı İç Ticaret Genel Müdürlüğü Sektörel Ticaret ve Taşınır Rehni Daire Başkanı Erdem Karaman'a Ahi Evran heykelini, Ticaret Uzman Yardımcısı Oğuzhan Yavru'ya, Bursa Emlak Müşavirleri Esnaf Odası Başkanı Erdal Çelebi, Kocaeli Emlakçılar Odası Başkanı Alpay Hacıoğlu, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Salihli Meslek Yüksekokulu Emlak Yönetimi Bölümü Öğretim Görevlisi Ece Özmen ve Bursa Özgül Belgelendirme Yönetim Kurulu Başkanı Oğuzhan Karagül'e plaketlerini takdim etti.
Yaklaşık 24 bin, 25 bin herhalde merkezde esnafımız var. Şey olarak da bilmiyorum ama Türkiye genelinde de 2,5 milyon civarı esnafımız var. Yani burada Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek bize bir söz verdi. Seçimlerden önce Esnaf Daire Başkanlığı kurmasını istedik. Birlik Başkanımız da zaman zaman bunu hatırlatıyor. Ama biz bunu yine üzerinde duracağız. Yani muhtar olan arkadaşlarımız varsa hiç alınmasın. Bir muhtarlar daire başkanlığı var ama bu kocaman bir teşkilatın yani 25 bin, 24 bin, 25 bin Manisa merkezde var. İlçelerinden düşün 45-50 bin esnafımız var. Büyükşehir'de büyük komple ilçelerle beraber bir bütündür. Burada esnaf daire başkanlığı talebimiz var. Sözünü aldık, sözü var, çalışmaları var. İnşallah en kısa zamanda da Büyükşehir Belediyesi'nde esnaf daire başkanı oluşturacağız.
Biz bugün neyin şikayetini yapıyoruz? Kayıt dışından bahsediyoruz çok. Ve AVM'lerden biraz önce de getir de al götür de al'la ilgili serzenişlerde bulunan başkanımızın genel bir ifadeyle de AVM'ler, zincir marketler, üç harfler diyerekten esnafımızı baltalıyor. Herhangi bir mahallede açılan bir üç harfini en az o bölgedeki 40-50 tane esnafımızı mağdur ettiğini söylüyoruz. Bunların derdindeydik. Ama daha büyükleri gelmeye başladı. Neydi bu daha büyükleri dediğimiz? Bizim e-devlet dediğimiz teknolojiyle, bilgisayarla yapılan alışverişler girdi. Bunların birçoğu meyli belirsiz. Geldiği gittiği zaman ne olduğunu dahi bilmiyorsunuz. Vatandaşımız ciddi sıkıntılarını biliyor.
Değerli izleyenlerimiz, çevrenizde eğer alkol tüketen arkadaşlarınız ya da dostlarınız varsa özellikle son 3-4 yıldır salgın dönemiyle birlikte fiyat artışlarından dolayı hani böyle kaçak demeyeyim de evde yapılan alkol tükettiklerine şahit olmuşsunuzdur. İşte ben falanca arkadaşımdan isim veremediğim için kusura bakmayın, böyle e'leyerek şey diyorum, RTÜK kuralları gelince hani milli içkimiz deniliyor ya. Milli içkimizi ben arkadaşımdan yarı fiyatını aldım, kendisi yapıyormuş diye içene, birbirleri arasında satana mutlaka şahit olmuşsunuzdur. Ne yazık ki kaçak içki diye tabir edilen, bandrolsüz olarak tabir edilen kaçak işçiden İstanbul'da içen 14 kişi zehirlendi ve 14 kişiden 7'si tedavi gördükleri hastanede ne yazık ki yaşamlarını yitirdiler. Güncel bir ulusal gündemden haberi sizlerle paylaşmış olayım. Hani kaçak içki, ev yapımı içki lütfen içmeyin. Çünkü etil ve metil alkol arasında dehşet derecede bir fark var. Yanlış koyulan bir alkol miktarıyla zehirlenme ve ne yazık ki sonucunda ölümle karşılaşabiliyorsunuz. Ha buradan da insanlar neden 4-5 yıldır buna yöneldi derseniz fiyatları çok yüksek. Yani bakın hani içmeyen bir insan bile olsanız savunmanız gerekiyor fiyatın düşmesini. Çünkü insanlar kaçağa yönelmemeli. Sayın Cumhurbaşkanı her fırsatta ben ekonomistim diyor ya. Yani vergileri düşürülmeli, alınabilecek fiyata çekilmeli ki sürümden kazansın bari devlet o vergiyi. İnanın kayıp olmaz, fazlasını bile alır. En azından vatandaşı kaçak alkole yönlendirmemiş olur. Bu detayı da haberle birlikte sizlerle paylaşmış olalım. Değerli izleyenlerimiz, meteorolojinin verilerine göre özellikle Manisa ve İzmir'de cumartesi gece yarısı pazar sabahıyla birlikte 2 günlük şiddetli bir yağışlar görünecek. Zaten artık kış mevsimine de girmiş bulunuyoruz. MASKİ ekipleri ani bir yağışta sel baskınlarının önüne geçebilmek için kanalizasyon temizliğini var gücüyle temizlemeye devam ediyor.
Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, kış aylarını sorunsuz geçirmek adına il genelinde başlattığı temizlik çalışmalarını Yunus Emre ilçesi Hafsa Sultan Mahallesi'nde sürdürdü. Ekipler, yağış sonrası oluşabilecek su birikintilerine karşı erken önlem almak için çalışmaları hızlandırarak kanalizasyon hatlarını ve yağmur suyu ızgaralarını temizledi.
Manisa il genelinde başlattığımız altyapı çalışmaları, kanalizasyon hatlarındaki temizlik çalışmalarına bugün Hafsa Sultan Mahallesi'ndeyiz. Kombine kanal açma araçlarımız ile Mahallemizde temizlik çalışmalarına başlamış bulunmaktayız. Kış aylarını sorunsuz geçirmeyi amaçlamaktayız. Bunun akabininde yağmur suyu ızgara temizliklerine devam etmekteyiz. Çalışmalarımız tamamlandığında inşallah kış aylarını sorunsuz bir şekilde geçireceğiz.
Mahalle çok eski yapılaşma olduğu için burada 30 yıldır 40 yıldır bir altyapıda zaten sıkıntılı bir dönem yaşıyorduk. Nüfus daha da kalabalıklaştı. Her sene kış aylarında özellikle yağışlar başladığında kanallar tıkanıyordu. Su baskınları evlere, sığınaklara su baskınları oluyordu. Biz bütün bunların yaşanmasını önlemek amacıyla yağmurlar başlamadan önce bütün mahalledeki su kanalları, rögarlar, ana kanallar ve ara kanallar olmak üzere MASKİ tarafından temizleme çalışmalarına başlamış bulunmaktayız. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek Bey, MASKİ Genel Müdürümüze, Kanalizasyon Daire Başkanlığı'na hepsine emeklerinden dolayı ve personele çok teşekkür ediyorum.
Hafta özellikle akşamları çok soğuk geçti. Yani 1 derece 0 dereceye kadar indi. Yazdan bu yana gelişen süreci işlerseniz zaten sonbahar, kış bir türlü ayırt edemiyoruz. Yaz mevsimini yaşadığımız bile oldu Ekim ayı içerisinde tekrardan denize girenler oldu. Ardından bir soğuk yaptı. Tekrar havalar normalleşince uykuda olması gereken doğa bir türlü uykuya yatamadı. Ve bunun neticesinde ne oldu derseniz Sarıgöl'e götüreceğiz sizleri. Erik ağacı ikinci kez çiçek açtı. Bütün üreticiler şu anda tedirgin bir vaziyette gelişmeleri takip ediyor.
Manisa'nın Sarıgöl ilçesinin Emcelli mahallesinde Emin Çepel'e ait üzüm bağının kenarındaki erik ağacı ikinci kez çiçek açtı. Yurdun büyük bir kesiminde hayatı olumsuz etkileyen soğuk havanın Manisa'nın Sarıgöl ilçesine uğramaması ve hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi sonucu erik ağacı ikinci kez çiçek açmaya başladı.
2024 yılı mahsulümüz açmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Allah yedirmeyi nasip etsin.
İnşallah bol bereketli ürünlerin olduğu bir sezon geçirir değerli çiftçilerimiz. Değerli izleyenlerimiz, son 10 yılda 10 milyon trafik kazası gerçekleştirdiğimizi, 3 milyon vatandaşımızın yaralandığını, 50 bin vatandaşımızınsa yaşamını yitirdiğini ilgili her haberin öncesinde sizlerle bu acı rakamları paylaşıyorum takdir edersiniz. İzmir'de zincirleme bir trafik kazası meydana geldi, 5 yaralı.
Kaza, Bayraklı ilçesi Anadolu Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre, İA, idaresindeki otomobil ile Bayraklı'dan Konak istikametine seyir halindeyken, önce sağdan sollamak istediği belediye otobüsüne arkadan çarptı. Ardından ise yolun en sağında arıza nedeniyle bekleme yapmakta olan kamyonete arkadan çarptı. İhbar üzerine adrese polis, 112 acil sağlık ve itfaiye AKS ekipleri sevk edildi. Otomobilde bulunan ve sıkışan 5 yaralı, AKS ekiplerince bulundukları yerden çıkarılarak sağlık ekipleri teslim edildi. Ambulanslara alınan yaralılar, çevre hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Öte yandan, kaza nedeniyle trafikte bir süre aksamalar meydana gelirken, kazaya karışan araçlar bir süre sonra bulundukları yerden kaldırıldı. Kamyonet sürücüsü Eser Ey, ifadesi alınmak üzere karakola götürülürken, olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Gecesiyle gündüzüyle dikkat etmemiz gerekirken özellikle böyle sonbahar ya da kış dönemlerinde yeni böyle yağmur yağdığında kaymak gibi olan yolda kaza yapmamak adına daha da dikkatli olmak durumundayız. Yani 5 dakika geç gidelim ama sağ salim gidelim. Ne yazık ki şimdiki haberimiz de bir trafik kazası. Genç bir kızımız vardı. Trafik kazasında yaşamını yitirmişti. İşte yaşamını yitirdiği o trafik kazasının kamera görüntülerini getiriyoruz ekranlarınıza.
Kaza 6 Kasım Çarşamba akşam sıralarında İnciraltı Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ESHOT sürücüsü kadın AA, idaresindeki belediye otobüsü, kavşaktan dönerken yolun karşısına geçmek isteyen Gizem Soylu'ya çarparak altına aldı. Korkunç kazanın ardından durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ağır yaralandığı belirlenen Soylu, ambulansla 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Genç kız burada yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hasta bakıcı olduğu öğrenilen Gizem Soylu'nun cenazesi, yapılan incelemenin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Otobüs şoförü AA, polis ekipleri tarafından gözaltına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Türkiye'de en ucuz şey insan yaşamı. Yani örnek veriyorum, vatan sevgisini bile gösterirken uğruna ölürüz. Bir kızı seviyorsak, bir kadını seviyorsak uğruna ölürüm, can veririm. Hayır kardeşim ya. Yaşayalım ya, yaşayalım. Niye ölüyoruz? Yaşayalım, vatan için yaşayalım ki güzel günler görelim. Sevdiğimiz insan için yaşayalım ki bir ömür gerekiyorsa bir tek yastıkta kocayalım. Hani Kurtlar Vadisi dizisinde Polat Alemdar'ın sözü vardı ya, buna tam da güzel bir örnek aslında. Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm, ben senin için yaşamayı göze aldım diye efsane cümlelerden. Yaşayın, ölümüne seviyorum. Hayır ya. Bakın bugün mesela Rusya ile Ukrayna savaşta. İşte tam bu haber öncesinde öyle bir düşündüm, bir bakayım dedim. Bugün mesela ölen yok. Olmasın da, savaşlar kötü bir şey de başka bir yere bağlayacağım sözü. Ukrayna-Rusya arasındaki savaşta bugün ölen kimse yok. Ama İzmir'de bir kız tartışması yüzünden 3 kişi öldü.
Olay, dün akşam saatlerinde Çeşme ilçesi Fahrettinpaşa mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre, iki grup arasında kız meselesi yüzünden tartışma çıktı. Olayın büyümesi üzerine yanında iki arkadaşı da bulunan taraflardan BB, üzerindeki silahla karşı taraftaki 4 kişiye ateş etti. İhbar üzerine adrese çok sayıda jandarma ve 112 acil sağlık ekipleri sevk edildi. Olayda yaralanan Azad Demir, Abdurrahim Doğan ve Mehmet Sait Medeni hayatını kaybetti, AM isimli şahıs ise yaralandı. Hayati tehlikesi bulunmayan yaralı şahıs, kaldırıldığı 9 Eylül Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Olayın ardından şüpheli BB, hızla bölgeden kaçarken, yanında bulunan iki arkadaşı ise jandarma ekiplerince gözaltına alındı.
Neye yaradı? Değil mi? Neye yaradı? Bir anlık kavga, bir anlık karşılıklı inatlaşma, bir anlık başka şeyler. Bakın 3 kişinin ölümüne kim bilir kaç kişinin de cezaevinde müebbet hapsine sebep oldu. İnsan suçluyken, hele bir de suçlu olduğunun farkındayken garip hallere bürünebiliyor, değil mi? Şimdi bir trafik noktasında trafik polisleri bir vatandaşımızı durduruyor. Alkol kontrolü yapmak için o alkol metreyi üflemesini istiyorlar. Üflememek için girdiği şekillere bakın.
Araçtan çıkın.
Tamam üfleyeyim abi. Üfleyeyim abi.
Tamam, arabadan çıkın.
Bursa'da trafik denetimine takılan alkollü sürücü alkolmetreye üflememek için dakikalarca direndi. Sinirlenip hem polis memurlarına hem de görüntü alan gazetecilere bağırdı. "Getir abi üfleyek, arabayı mı bağlayacan," diye seslenen sürücü ile polis ekiplerinin diyaloğu stand-up gösterilerini aratmadı. 55 promil alkollü yakalanan sürücünün ehliyetine el konuldu.
Buyurun şöyle dışarı alalım sizi.
Abi bizi Allah rızası için ya. Allah aşkına abi ya.
Beyefendi söylediklerimi anlayabiliyor musunuz? Gelin işlemlerini yaptı, arabadan çıkın.
Getir abi üfleyek, tamam üfleyelim. Çek abi ne?
Tamam gel üfleyecekmiş.
Ehliyetimi mi alacaksın?
Gönder, gönder tamam.
Abi ehliyetimi mi alacaksın?
Alkol miktarına göre ehliyetinizi alacağız üflerseniz.
Ya abi yapma ne olur ya.
Üfleyelim.
Elini sürme, elini sürme.
Elini sürmeyin. Korona varsa geçer. Sakin bir şekilde orta şiddetli üfleyelim.
Abi çekme Allah.
0,55 promil alkol içtiniz.
Tamam abi.
Tamam. Gelin işlemlerinizi yapalım.
Ne yazacağız? Ne istiyorsun abi, ne yaz?
Şimdi gel arabada işlemlerinizi yapacağız. Anahtarı ver bana.
Abi ne, araba mı bağlayacağız?
Bertu İnşaat araç sahibi.
Evet.
Yetkili birisi varsa aracı teslim edebiliriz. Yoksa aracınızı yetkili kişiye vermemiz lazım.
Ben babasıyım onun.
Bertu Bağırmadan konuş.
Abi kardeşim ne istiyorsun ya?
Niye bağırıyorsun?
Bağırmadan konuş beyefendi. Gelin şöyle.
Şeker hastalığı falan var sizde.
Gelin arabanın içine gelir misiniz?
Bir sıkıntı mı var? Niye bağırıyorsunuz? Bir söyleyin, niye bağırıyorsunuz?
Ne olacak? Açsan ne olacak ne?
Bağırmadan konuş. Bağırmadan konuş.
Suçunu da suçunun karşılığındaki <laughs> yiyeceği cezayı da biliyor bakın. Arabamı mı bağlayacaksın diyor. Evet, arabanı bağlayacak tabii ki. Alkollü olarak direksiyona geçmişsin çünkü bunun cezasının da hem ehliyetinize ilk seferinde 6 ay el konulmasının hem de aracınızın bağlanmasının yani otoparka çekilmesinin olduğunu zaten biliyor. Aracımı mı bağlayacaksın? Evet, bağlanacak. Biliyor da siz siz olun. Alkollü kesinlikle trafiğe çıkmayın. Trafik polisleri de daha da çok denetim yapmasını istiyorum valla. Bizler çünkü ceza yiyerek doğruyu öğrenen bir milletiz. Korkacağız. Ceza yemekten korkunca herhalde kırmızı ışıkta geçmemeyi öğreneceğiz. Alkollü direksiyon başına geçmemeyi öğreneceğiz. Şimdi ekranlarınıza güzel bir haber getirelim değerli izleyenlerimiz. Şöyle haberi biraz daha ilginç kılabilmek, daha merak uyandırabilmek açısından şöyle sunayım. Bir vatandaşımız, kadın bir vatandaşımız hem kız kardeşini hem de kendi kızını kollarına aldı.
Samsun'da yaşayan 41 yaşındaki Ebru Salbacak ve Tokat'ta yaşayan 22 yaşındaki kızı Melek Doğanay, yakın zaman aralığında doğum yaptı. İlk olarak doğum yapan anne Ebru Salacak 3. çocuğu Melina isimli kız bebeğini, kızı Melek Doğanay ise Kuzey isimli ilk bebeğini kucağına aldı. Birlikte doğum yapan anne ve kız, kendilerini şanslı ve mutlu hissettiklerini ifade etti.
İlk önce abla oldum, sonra anne oldum. Yani mutlu hissediyorum, güzel hissediyorum. Şanslı hissediyorum bir kız kardeşim <laughs> olduğu için. Bu şekilde.
Birçok farklı duyguyu aynı anda tattınız aslında.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Yeni anne oldum. Anneanne oldum. Her çocuğun heyecanı farklıymış. Yaşanmış çocuklarım büyüdü ama tekrar sil baştan yaşıyorum. Çok güzel bir duygu.
Kaçıncı çocuğunuz?
3. 3 ve son.
Üçüncü çocuğunuz.
<laughs>
Daha önce hiç çevreniz böyle aynı anda doğuran bir
Yok. Olmadı. <laughs> Hiç olmadı.
Siz nadirsiniz.
Kızım evlendi. Evlendikten hemen sonra ben hamile kaldım. Herkesle paylaşamadık. Çoğu insan da bilmiyor zaten hala benim doğum yaptığımı. Hep eşim şey diyor, kız gitti, kız aldık yerine. Çok güzel bir duygu ama.
Şey, isimlerini koyun. Doğru.
Kuzey, Melina, kardeşimin ismi.
Benim çocuklarımın ismi Melek, Melih, Melina.
Şimdi Kuzey erkek ismi, genç hanımefendinin çocuğu, teyzesi olmuş oluyor diğer doğan bebek. Yok, teyzesi mi oluyor? Karıştı. Dayısı. Doğru, dayısı oluyor. Dayısıyla aynı yaşta. Yok, dayısı değil ya, pardon, düzeltiyorum. Teyzesi, evet. Karman <laughs> çorman oldu arkadaşlar. Arkadaşlarla da rejide konuştuk. Hani sizlerin ailede var mı, bizlerin ailede var mı diye. Benim ailemde anne baba tarafı Yugoslavya göçmeni, şimdiki Makedonya Üsküp'ten 1950 yılında gelmişler ve anneanneler, dedeler 1919 doğumlu. İşte o zamanki yaş itibariyle, o zamanki dünyanın haliyle 14-15 yaşlarında evleniyorlar tabii köyde. Yani 1935 yılında evleniyorlar ve çocukları oluyor. Tabii o gün hep anlatıyorlardı. Bırak doktoru baytar bile yoktu köyde. Kendi kendimize doğurduk. Kendi kendimize yetiştirdik diye. Babaannemin 14 tane çocuğu oluyor ama tabii ki hastalıklardan, İkinci Dünya Savaşı yıllarından 7 tanesi yaşamını yitiriyor. O 7 tanesinin içerisinde de halamın oğlu Amcamdan daha büyüktü. Aralarında 1-2 yaş falan vardı. Amcamdan daha büyüktü. Düşün eskileri. Böyle bir hanımefendilerde de genç yaşta evlenmiş belli ki. Böylesine bir güzellik de herhalde hayatlarındaki vazgeçilmez dönüm noktalarından birisi olmuştur. Hem bebeklere hem de ailelerine buradan mutluluklarımızı iletelim diyoruz. Haftanın son ana haber bültenine geldik. Kasım ayının da son ana haber bültenini sunmuş olduk. Pazartesi günü Aralık ayının ve haftanın ilk ana haber bülteniyle karşınızda oluncaya dek aileniz ve sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum.
Günaydın şehir. Kadınlar yine erkenci. Mine Hanım çocuklarını okula bıraktı. Yapacağı çok iş var bugün. Ama önce kuaföre uğruyor. Paraf Kadın Kartı'yla kuaförde daha az ödeyecek. Rana ve Elif Hanımsa Paraf Kadın Kart'ın spor merkezi indiriminden faydalandılar. Tanıştırayım. Zeynep ve Selin Hanım tiyatro için bilet aldılar. Ne de olsa kültür ve sanat harcamalarında özel indirimleri var.